Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar.
Merhaba genç arkadaşlar.
Bugün sizlerle Scary Teacher oynayacağız.
Yaşar.
Hazırsanız videomuza geçelim.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Kızgın Öğretmen oynayacağız. Bugün sizlerle davul bölümü oynayacağız.
Neredeydi o davul bölümü?
Burada.
Aç bakayım. Önce sen oynayacaksın Ömer.
Aa, bakalım neler varmış.
Neler var?
Bakın.
Onları oynadık, onları oynadık. Geri gel.
Geldim.
Evet. Gir ona tekrar. Kaptır ikiye gir.
Bu.
Davul bölümünü aç. Şimdi müzik dinlemeyi seviyormuş hocamız.
Yani şimdi ya, en
Davulun içine dinamit koyup patlatmamız lazım Ömer. Sen oynayacaksın.
değil mi?
Öğretmen seni kovalarken kaçmak yok. Telefonu bırakıp kaçmak yok.
Niye?
Anlaştık mı?
Ben, ben korkmam ki ondan.
Korkmak yok. Korkmuyor musun? Hadi başla bakayım.
Korkmam.
Evet başla hadi.
Kışkın öğretmen orada mı?
Evet hadi.
Tamam. Bek, bek, bekleyeyim.
Gir içeri. Ya ama girsene, o müzik dinliyor zaten, gir. Televizyon izliyor. Gir.
Ama orada o odalara geçeyim ben. O dimeti alıp saklanayım.
Tamam oğlum, ilk önce gir eve.
Tamam.
Gir şimdi eve. Git git, ben sana söyleyeceğim, git.
Ama orada orada.
<laughs> Ya oğlum içeride o bak su içiyor, gördün mü? Aç kapıyı. Gir içeri. Korkma. Korkma. <laughs> Niye gitmiyorsun?
Ne yapayım? Bir an taş yaptım. Iptiş, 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 iptiş.
Ne dansı yapıyorsun? Bak alt katta Ömer.
Gidiyorlar.
Bence bodruma arkadan gir. Aa, dur dur, üst kata gidiyor, üst kata gidiyor, üst kata gidiyor.
Tamam, odalara geçin.
Aç kapıyı. Aç gir, korkma artık. Bekle. Bekle azıcık daha gitsin. Kapan var yerde, dikkat et. İlerle şimdi. İlerle, bodrum katına git.
Gittim.
Bodrumdadır dinamit. Gir içeri. İn, in, in. Bak bakayım sağa sola. Nerede? Bakayım. O mu dinamit? Evet, al bakayım onu.
Tamam, şimdi aşağıda.
Evet şimdi. Hayır şimdi Ömer geliyor.
Hı.
Şunlardan al.
Nerede?
Bodrum katına geliyor. Ömer bodruma geliyor. Kaçman lazım. Hadi. Yok yok yok. Yukarı çıkıyor. Yukarı çıkıyor. Gelmiyor. Gelmiyor. Bekle, yukarı çıksın, dışarı çıkarsın.
Bekle.
Ben o
Şimdi çık bodrumdan.
babam ben o davul bölümü bana o davul bölümü um, bular mısın?
Davul bölümünü mü?
Evet.
Tamam bu oğlum işte. Bekle şimdi bak.
Ama davulu bul bana ben.
Ha anladım. Sen kendin koyacaksın. Sen niye bu kadar yavaşsın? Senin enerjin yok. Ne, neden enerjin yok?
Dur bundan.
Alalım bir tane içecek alalım dur.
Bundan bundan.
Enerji alalım.
Ha bunu.
Aldık mı enerji?
Nerede?
Almamışız ki.
Niye?
Paramız da yok. Bak paran yok diyor. Parayı ne yaptın Ömer? Evet. Bu çok yavaş şu an.
Hayır ben.
Sen böyle gidersen hep yakalanırsın ki.
Baba.
Efendim oğlum.
O zaman bir şey alalım. Bir yerden.
Sen kapana mı bastın?
Evet.
Demek ki o yüzden böyle yavaş.
Dur kapağına basalım mı?
Bu bizi böyle yakalar Ömer. Sen eğildin mi yoksa ya? Ya sen eğilmişsin. Gördü bizi.
Kaç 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 kaç.
Kaç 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 kaç. Yukarı çıktım yukarı çıktım yukarı çıktım. Aç kapıyı. Açtım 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 açtım. Gelmiyor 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 şimdi gelmiyor. Ben de diyorum Ömer niye yavaş gidiyor? Eğilmişsin. İlerlemeye çalışıyorsun. O yüzden yavaş gidiyormuş, anladın mı? Hocamız nerede? Alt katta. Şimdi tornavidaları bulmamız lazım ilk önce.
Ha.
Tornavidalar neredeydi?
Şi. Dur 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 dur.
Dur dur dur. Dur yaklaştık sanki. Tornavidalar buralarda olması lazım.
Bak biz onu geçtik ya.
Kimi?
Toma ne diye.
Bak o da burada. Tornavidalar da buralarda bir. Oo çok iyi. Hocamız dışarı çıktı.
Çok bizim bizim, bizim için avantaj.
Evet buldum. Tornavidaları da buldum. Evet bizim için çok büyük avantaj oldu oğlum. Ama neredeydi o da?
Baba, Kışkın öğretmen silmeyelim.
Efendim oğlum. Silmeyelim oğlum. Niye silelim ki? Güzel değil mi oyun?
Evet. Ben hiç bundan korkmuyorum.
Evet açtık.
Ben hiç bundan korkmam.
Dinamitimizi koyduk. Kapatalım şimdi bununla da.
Şimdi o davula oturacak mı?
Bakacağım bilmiyorum ki.
Baba hadi damdan niye kaçmadın?
Ama o aşağıda zaten Ömer. Gördün mü aşağıya inmiş. Bakalım biz buralarda ne var? Anahtar var. Burada ne var? Sürahi mi bu?
Başka ne var?
Geldi baba, geldi.
Nerede hoca?
O da mutfakta o da.
Ha, arka kapıdan çıkacak. Acaba gidecek mi şimdi odaya? Nereden geliyordu? Neyse biz aşağıya inelim de.
Baba.
Nerede bu? Salonda mı?
Salonda.
Salonda! Salonda!
Kaç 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 kaç.
Kaçtım, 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 kaçtım. Yakalayamadı, yakalayamadı. Ben yukarı çıkıyordum. Hocam bir yumurta at ya. At bakayım yumurta. Oo. Tamam git hadi müziğini, git müzik çal.
Basardık mı işte?
Göreceğiz şimdi Ömer.
Ne?
Bakalım gitsin de bir yukarıya. Neredeyse yakalanıyorduk.
Neredeyse.
Dur bekle bir dakika, takip edelim ne yapacak şimdi. İnşallah mikrofona gitmez yine Ömer.
Ne?
Mikrofona.
Niye?
Mikrofona giderse olmuyor ya. Davul çalması lazım.
Davul talarsa mı?
Davul çalarsa patlayacak ya. Gideyim mi?
Gitme.
Gidelim. Gelemez ki, kapıyı kapattı ya. Gel şuradan doğru çıkalım bak. Merdivenden yukarı çıkalım. Tamam mı? Müzik odasının oraya gidelim. Oradan bakalım hocaya.
Nerede müdür odası?
Bak neredeymiş? Burası değil. Düşmeyelim. Yavaş yavaş. Hey! Dedim sana düşmeyelim diye.
<laughs>
Dedim.
Kız.
Hoca gidiyor şimdi. Müzik çalacak bu. Sesi güzel mi acaba Ömer?
Gidiyor ben de.
Sence güzel mi sesi?
Hı hı.
Dinleyelim mi hocamızı?
Hı.
Gördü mü bizi? Görüp yakalamasın. Ya yine mikrofona gitti. Nasıl oluyor?
Baba. Ya.
Sıra bende. Şimdi ben oynuyorum bak. Şimdi başka bir şey yapıyoruz demek.
Niye?
Davuluna değil, mikrofonuna bir şey yapmamız lazım.
He, ben şimdi anladım onu. Şimdi
Anladın mı? Şimdi bak, hani o elektrikli vardı ya, elektrik.
evet.
Bizim o elektriği alıp koymamız lazım. Hem onları koyup hem davulu koy patlatmamız lazım. Dur şimdi. Sen bittin bu sefer hocam. Aç.
Baba. Şimdi ben çok sinirlendim.
Çok sinirlendim Ömer şimdi bu hocaya.
Kışkın öğretmen, manyak kışkın öğretmen.
Manyak kızgın öğretmen değil oğlum.
Ay aklımdan çıktı be.
<laughs> Aklımdan mı çıktı?
Evet.
Zıpla.
Biraz çok
Evet, dinamitimizi aldık.
biraz sinirlendim için öyle yaptım.
Şimdi bu elektrikli bir şey vardı. O neredeydi? Şu bunu da alalım.
Niye?
Ha burada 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 bak. Gördün mü? Evet bu bu bu. Bunu mikrofona koyuyorduk, hatırlıyor musun?
Ha, ben hatırlıyorum. Onlar da yapmıştı onu.
Evet evet.
Biz bu bölüm geçtik bu sefer.
Bu sefer geçeceğiz bu sefer. Şimdi şey bu. Hocam uyuyorsun. Sessiz ol da uyanmasın. Hemen kalktı bu Ömer. Bu neden bu kadar az uyuyor ya?
Çünkü bizim sesimiz evde bir iş olur, evde bir iş oluyor. Sonra uyanıyor.
Hmm, bizi mi duydu yoksa?
Evet, bizi duydu çünkü bizi doğru dedi.
Bak bunu bir sürü tuzak kuracağız şimdi. Ne yapacağız biliyor musun? Mikrofonuna da tuzak kuracağız. Evet tornavidalarımızı da alalım. Alalım tornavidalarımızı da.
Ama baba onlar gibi işe yaramaz.
Bunu da alalım. Bunu da alalım.
Dur baba.
Dur bir dakika oğlum. Tamam şimdi. Ne yaptın? Neden attın?
<laughs>
E aç kapıyı. Çok şey var elimizde.
Ha.
Bu dinamiti atalım mı?
Atmayalım.
Atalım bir, bir dakika.
Evet.
Bak bir dakika. Biz ana hemen geldik ya buraya. Ne çabuk geldik. Şimdi bunu buna koyuyoruz. Şunu da döküyoruz. Ne oldu? Oldu mu?
Oldu.
Oldu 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 oldu. Kaçalım şimdi bakayım.
Kaç kaç kaç.
Kaç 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 kaç. Bakalım bu sefer olacak. Bu sefer olacak.
Evet, bu sefer olacak.
Alt kata mı inseydik ya? Camdan mı kaçsak? Ne yapsak?
Evet.
Bir camda. Ha biz gidelim şu camdan. Tamam yine hocamızın müzik odasında oynayalım. Çok yaşa oğlum.
Evet, evet.
Hep beraber yaşayalım değil mi oğlum?
Hı hı.
Evet şimdi geliyor. Müzik odasına geliyor. Nerede bu? Evet burada burada burada.
Bir kodasını.
Yo nereden gördün bizi? Kaç!
Koş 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 koş.
<laughs> Koş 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 koş.
Koş koş koş.
Atlamadı ki, atlamadı ki.
Baba, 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 baba.
Hadi gel, olmuştur inşallah Ömer. O kadar uğraştık. Ya bu sefer de davula gitti. Demek ki ikisini birden yapmamız lazım.
Evet.
Hem davulu yapmamız lazım hem onu yapmamız lazım.
Evet, biz hep yanlış yapıyoruz.
Evet. Anlaştık mı?
O zaman
Oynuyor musun? Bak başlıyorum ben. Ben tamam. Ben bir kere ben oynayayım.
hayır, bir şey bana.
Ben oynayayım. Ben.
Hayır, ben, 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 ben.
Ben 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 ben. Ben. <laughs> Tamam sen oyna hadi baş. Bak. Gel yanıma. Nereye gidiyorsun?
Tamam.
Depoya şeye gitmen lazım ya. Ha neyse yukarıda da bulabilirsin.
Ne?
Çık tamam yukarı çık. Merdiveni kullansana. Alma onu, alma. Gerek yok ona bak. Gerek yok ona. Çık merdivenden yukarı.
Allah.
Hadi.
Ben merdiveni koyamıyorum.
Evet. Şimdi giy oraya.
Yavaş yavaş, çok hızlı gidiyorsun. <laughs> Burada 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 burada. Sağda sağda.
Nerede?
Heh, bak orada. Tamam bak orada var. Bu değil bu değil bu değil. Kırmızı anahtarı alma.
Niye?
At onu. Yer kaplıyor Ömer. Bak şurada elektrik şoku vardı, onu al. Tamam onu bırak. Kırmızı elektrik şoku nerede? Evet onu al.
Aldım.
Tamam.
Dur şunu da alayım.
Evet onu da al. Tamam. Şimdi müzik odasına git.
Ay.
Git müzik odasına.
Ay bu.
Çabuk.
Bu ne yapayım?
Gelecek şimdi hoca, göreceksin. Tamam.
Bak ne?
Nerede hoca? Niye attın?
Yanlışlıkla attım.
Ya niye attın?
Yanlışlıkla attım ya.
Tamam dur bir dakika. Alamadık. Geliyor. Ya Jel ne lanet bir şeysin sen ya. Seni bir yerden alamadık. Bak. Allah bu bizi yakalayacak. Şu jeli alacağım aynen. Tamam aldım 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 aldım. Devam et devam et devam et.
Gel.
Dur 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 dur.
Gel. Baba gel.
Müzik odasına aha, karşımıza çıktı bu.
Gel baba.
Dur bir dakika bir dakika bir dakika oğlum bir dakika.
Kapı mı yok?
Gel anlat bana gel. Neredeyiz biz?
Evin içinde yaşıyor.
Neredeydi bu şey? Müzik odası neredeydi? Bence bu taraftaydı, bu taraftaydı, bu taraftaydı. Tamam. Evet. Çok sessiz olmamız lazım. Lan nasıl bu karşımıza çıktı ya? <laughs>
<laughs> Nasıl oldu abi?
Uf, nasıl yakaladı ya?
Nasıl oldu abi be?
Karşımıza çıktı bu direkt.
Çünkü o müdür odasındaydı.
Şimdi bak nasıl geçeceğiz. Bak şimdi bak ne yapacağız biliyor musun?
Ben oynayacağım.
Oynadın ya sen, yakalandın ya.
Ama sen oynadın benden.
Ben oynamadım, sen oynadın.
Sen benim bölümümü oynadın.
<laughs> Ben senin bölümünü niye oynayayım? Sen oynadın. Gittin yakalandın hocaya.
Why hold a singing competition?
Bak şimdi böyle çıktık.
No one can sing better than I do.
Burası neresi?
Yakalandın.
Ben mi yakalandım? E sen korktun bana verdin ya. Vermedin korku. Bana korku vermedin.
Ben yanlışlıkla dedim.
Şimdi ner neredeydi onu bana mı göster?
Baba! Nereye gidiyor?
Dur dur dur. Bak burada burada burada. Tamam şu jel, jeli alalım. Tornavida alalım.
Şey neredeydi ya? Elektrik bir şey vardı ya. Hocam aşağı gel. Gel bana yukarılara. Ne işin var oralarda ya? Aha. Tamam. Gidelim. Gidelim şimdi. Bak şimdi. Bak şimdi. Bak. İzle beni Ömer. Ömer Zeyd. Ömer Zeyd. Ne oldu?
Hızlandım.
Hayır diyorum, enerjimiz mi bitti yine? Zaten az enerjimiz var. Ya hoca senin ne işin var yine yukarılarda ya? Bizi gördü gördü gördü. Abi gir odaya gir.
I will punish you, you little rascal!
Nerede diyoruz? Ulan biz neredeyiz ya? Spor salonuna gelmişiz. Burada ne var? Oğlum döndük dolaştık yine aynı yere geldik Ömer ya.
Ne?
<laughs> Döndük dolaştık aynı yere geldik. Hadi. Neredeydi bu? Çıkacağım dışarıdan gideceğim şimdi.
Arkadaşlar. Ne dedim ben?
Aha buldum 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 buldum.
Arkadaşlar.
Bak şimdi.
Arkadaşlar. Babamdan ben diyorum ki arkadaşlar. Gidin babam bir salona gitse ne olur? Babam seni döveyim.
Am I not the best singer in the world?
Dur elektrik Elektrik şeyi alsaydım.
Dur bir dakika oğlum. Bir tane de bundan alalım.
Elektrik şeyi alalım.
Bak şimdi bak. Evet. Allah'a bu sefer oldu. Allah'a bu sefer oldu. Tamam çık şimdi.
Elektriği yapmadım.
Yaptım, onu da yaptım. Bu sefer de olmazsa biz bu bölümü geçemeyiz oğlum. Bak o kadar para harcadım. Kapanmıyor mu bu camı be? Kapatsana. Neyse görecek bizi şimdi.
Tamam.
Göremeyecek mi? Nerede? Nerede bu çocuk? Ya nerede gördü bizi? Atladım korkudan aşağıya atladım artık. Nereye gidiyor? Alt kata mı geliyor? Aşağıya geliyor.
Vallahi geliyor.
Kaçtım, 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 kaçtım. Gelme, gelme hoca. Bak gelme, boşu boşuna kendini yorma lütfen. Kapattım kapıyı. Ne yapacaksın? Hadi. Ne oldu? Gelsene. Gel gel. Şşt. Hoca. Tamam, tamam, tamam. Hocam şaka yaptım, şaka yaptım.
I will punish you, you little rascal!
Hoca şaka yaptım.
Hadi gelsene.
Gel. Hadi gel. Şşt. Hoca.
Oda. Hadi gidelim mi?
Bekle, şimdi gidiyor. Bak Ömer, bu sefer her şeyi yaptık. Bak davuluna bomba koyduk.
Hı.
Mikrofonuna mikrofonu ne yapmıştık? Elektrik koyduk mikrofonuna da.
Hı.
Şimdi bunun kurtuluşu yok.
Hı.
Bu bu sefer yandı.
Bu sefer bu bölüm geçemezsek ben bu bölüm sabaha da kadar oynarım.
Ben de sabaha kadar oynayayım. Çok sinirlendim çünkü Ömer.
Ben çok seviyorum. Ben öğretmenim evde olsa beni şap şap dövüyor.
Dövmezsin.
Döveyim.
Hocam ya. Enerjimiz bitti. Neyse biz şöyle aşağılarda takılalım. Gitmeyelim yukarılara fazla. Çünkü bu bizi görürse yakalar. Enerjimiz yok çünkü. Değil mi?
Enerjimiz olmazsa bizi yakalar.
Evet, yakalar. Bakalım ne yapacak.
Enerjimiz olarsa yakarım.
Şimdi tamam, biz şuradan gidelim. Merdivenden çıkalım, tamam mı? O müzik odasının odasının oraya gidelim. Olur mu?
İsterim demiştim.
Evet, oradan izleyelim.
Damla, damdan mı?
En kötü yine ana enerjimiz bitti. Neyse, bir tane de enerji çekelim. Bak gördün mü? Elektrik çarptı.
Yes!
İnanamıyoruz. Yes be. İşte bu. Evet. Neydi? Dansımızı yapalım. Kafa yukarı.
Yok.
Yo.
Ya.
Yepyeni bölümlerle görüşmek üzere. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın arkadaşlar.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Anlaşıldı.